Herkese selam dostlarım, yeni bir kripto para videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, sabah saatlerinde anlattım ama bu haftanın neden kripto para piyasası için çok önemli olduğunu sizlere aktaracağım. Lütfen beni çok iyi dinleyin. Hele ki bu gece üç kapanışından sonra, haftanın başlangıcından sonra inanılmaz şeyler olabilir. Onları da anlatacağım size. Lütfen kulağınızı bana iyi vererek dinleyin arkadaşlar. Bu videoda çok önemli bilgiler anlatacağım. Şimdi geçen hafta ne kadar çok e, kripto para piyasası için önemliyse bu hafta da o kadar çok önemli. Biliyorsunuz ki geçen haftaki Amerikan verilerinden sonra kripto para piyasasında yükseliş devam etti. Bitcoin on altı binli seviyelerden yirmi bir binli seviyeleri gördü ve şu anda da yirmi bin sekiz yüz seviyelerinde işlem görüyor. Şuradaki düşüş çok büyük bir düşüş değil arkadaşlar. O hani sizi şaşırtmasın. Şurada sadece e, üç yüz dolarlık bir e, düşüş var. O yüzden hani dediğim gibi sizi çok da tedirgin etmesin. Şimdi siz bu ekranı izlerken, Bitcoin hareketlerini izlerken arkadaşlar şu önemli bilgileri anlatacağım size. Dostlar şimdi hafta sonu sakin geçmedi. Bu iyiydi kripto para piyasası için. Şimdi on sekiz Ocak'a kadar e, herhangi bir açıklama yok. Kafamız rahat dostlar. on sekiz Ocak'a kadar. Kafalar rahat dediğim gibi bu süreçte güzel para girişi olursa, kripto para piyasasına güzel para girişleri olursa hem Bitcoin yirmi beş binli seviyelere gelebilir hem de arkadaşlar altcoin'lerin hepsinde bir rally başlayabilir. Şimdi dostlar on sekizine kadar e, herhangi bir açıklama yoktu ama on sekizinden sonra neler olacak anlatayım. Şimdi dostlar on sekiz Ocak on altı otuz itibariyle enflasyona yön veren açıklamalar gelecek. Saat on altı otuzda üfe, üretici fiyat endeksi aylık ve yıllık olarak bazda açıklanacak. Şimdi üretici fiyat endeksini e, bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Arkadaşlar üreticinin e, aylık ve yıllık olarak o zaman ne kadar alıp üretiyordu, bu zaman ne kadar alıp üretip e, vatandaşa veriyor. E, bu endeks önemli. Yine söylüyorum, e, üretici fiyat endeksi tüketici fiyat endeksi ile birlikte enflasyon verilerini etki eder ve Fed de faiz kararını buna göre verir. Şimdi ondan sonra arkadaşlar on yedi otuz beş, on yedi on beş itibariyle de yani kırk beş dakika sonra sanayi üretimi, imalat üretimi aylık ve yıllık e, bazda bu veriler de gelecek. Bakın Amerikan açıklamaları çok önemli, bu veriler de çok önemli arkadaşlar. E, neden Amerika çok önemli? E, ne, ne alakası var Amerika ile demeyin. E, geçen haftaki yükselişin, yani bu haftaki yükselişin ana sebebi Amerika'nın yapmış olduğu açıklamalardı arkadaşlar. O yüzden bu piyasada Amerika'nın ne kadar olduğu, önemli olduğunu anlamanızı istediğimden anlatıyorum. Hemen ertesi gün on dokuz Ocak arkadaşlar. Bu arada on dokuz Ocak'a geçmeden şunu da sizlere anlatayım. on dokuz Ocak'ı da anlatacağım. Arkadaşlar bu kampanya inanılmaz bir talep, inanılmaz bir yoğunluk oldu. Beni de şaşırttınız. Teşekkür ediyorum. Ee, bu kampanyadan inanılmaz şekilde kardeşim faydalandı. Ee, yine anlatacağım daha fazla kişi faydalansın diye. Arkadaşlar benim bir çıkarım yok bu kampanyadan. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak ve faydalanın, iste-, faydalanın istediğimden anlatıyorum. Dediğim gibi çok yoğun talep oldu ve daha fazla kişi faydalansın diye anlatıyorum.
Ee, dostlar, söylediğim bir reklam veya bir aldatıcı haber değil. Onu başta söyleyeyim. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden de faydalanın istiyorum. Çok kısa tutacağım. Söz veriyorum. Arkadaşlar, Binance'e referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra yirmi dolar, hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kripto ya da nakit yatırırsanız otuz dolar daha ve yatırdığınız on dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz elli dolar daha, toplamda da yüz dolar arkadaşlar. iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Sonuçta cebinizden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. on dolar yüz dolarlık inanılmaz güzel bir kampanya. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Şu olay da muhteşem, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansındaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden eğer bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara yüz dolarlık, yani bu iki bin liraya yakın geri ödeme kuponu alabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Bu hafta inanılmaz bir talep yoğunluk olmuştu dedim ya arkadaşlar size. Toplamda yedi yüz e, kampanya başladığından beri benim aracılığımla tam yedi bin kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Sizlerin de ihtiyacı varsa arkadaşlar dediğim gibi e, kaçırmadan kampanyadan faydalanın. Kampanya bitmeden sizin için kazanılmış olan bu haktan faydalanabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlarım, on dokuz Ocak'a devam edeyim. on dokuz Ocak'ta Amerika'daki işsizlik haklarından faydalanma başvuruları açıklanacak. E, Amerika ekonomisi için önemli bir veri bu işsizlik. Çünkü ne kadar çok kişi işsizlik başvurusundan faydalandı e, sorusunun cevabı Amerika hükümeti için o kadar e, sırtlarına külfet. Yani işsizlik başvuruları ne kadar çok onaylanmışsa hükümetin cebinden o kadar para çıkacak. Haliyle bu veri de çok çok önemli. Kripto para piyasası için, bakın kripto para piyasasından bahsediyorum. Şimdi onun devamında da arkadaşlar ham petrol stokları açıklanacak. Bu da Amerika verileri için önemli ve benim için arkadaşlar kritik, en önemli olay. Şimdi saat yirmi bir, yirmi bir on beş itibariyle, yani ayın on dokuzu yirmi bir on beş itibariyle F E D yardımcısı Brainard'ın konuşması var arkadaşlar. Çok önemli sinyaller gelebilir. Biz hazırlıklıyız. Ee, şimdi bu sinyalleri de tabii ki alıp sizleri de ona göre doğru şekilde harmanlayıp önünüze getireceğiz. Dostlar dediğim gibi on dokuz Ocak yirmi bir on beş çok önemli. F E D, F E D Başkanı'nın yardımcısı Brainard konuşma yapacak ve bu konuşmanın akabinde de arkadaşlar kripto para piyasasının geleceği belli olacak. Neden belli olacak? Çünkü Amerika'nın F E D e, faiz artışları devam edecek mi etmeyecek mi, buradan sinyal gelebilir. Bu sinyalde arkadaşlar kripto para piyasasının önünü açabilir. Şimdi burada gördüğünüz gibi kripto para piyasası bir trilyon doların üzerine gelmek üzere.
Ramak kaldı arkadaşlar. Ramak kaldı. bir trilyon doların üzerine çıktığında ben açıkçası güzel bir boğa koşusunun ve bir trilyon doların üzerinde kalırsa da koskocaman bir boğa sezonunun yaşanacağını açıkçası inanıyorum. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Arkadaşlar, Amerikan siteleri ve kanallarına baktığımda da şöyle bir önemli durum var. Amerika'nın resesyon kelimesi artık kullanılamayabilir açıklaması yapıldı. Resesyon ne bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Resesyon durgunluk demek. O yüzden Amerika hükümeti ve Amerika yetkilileri artık resesyondan bahsetmeyebilirler demesi şöyle bir anlam taşıyor. Artık Amerika'daki durgunluk e, bitti ve yeniden bir e, yükseliş dönemine giriyoruz açıklamalar olabilir. O yüzden bu geceki kapanış, üç kapanışı ve haftanın başlangıcı olan üç kapanışı çok çok önemli. Bu gece kripto para piyasası roketleyebilir. Bu gece roketlerse arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba inanılmaz işler olabilir kripto para piyasası için. Çok çok önemli. Tersteyseniz işlemlerinizi kademeli. Eğer işlem açacaksanız risk, risk kontrolünüzü yaparak işlemlerinizi açmalısınız arkadaşlar. Bu söylediklerim tamamen sizler için. O yüzden e, lütfen bunları değerlendirin. Bu gece çok önemli. Hafta içi çok önemli. Anlatmış olduğum veriler gelecek. Arkadaşlar şuna eminim. E, benden başka hiç kimse e, haftalık finansal takvimi açıklamıyor. Ben gelecek verileri görün. Bu verilere göre işlem açın istiyorum. Çünkü benim için analiz önemli değil arkadaşlar. Şu anda analizler çöp. Onu size söyleyeyim. Şu anda önemli olan veriler. Kripto para piyasasından para çıkarsa kripto para piyasası düşer. Para girerse yükselir. Bu bu kadar basit. iki artı iki dört arkadaşlar. O yüzden fazla uzaklarda e, hani farklı şeyler aramayın. Olay çok basit. E, bu yüzden de arkadaşlar hani sizlere söyleyebileceğim bu risk kontrolü yaparak paranızın tamamıyla işlem açmadığınız sürece her zaman bu piyasada kazanan siz olacaksınız. Yine söylüyorum, videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Sevgili dostlarım, hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen videoyu bir beğenip kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Ücretsiz desteklerinizi benden de esirgemeyin. Hoşçakalın.